Herkese merhaba, ben Ülkü. Bugün sizlerle en sevdiğim şeyi yapacağız, ev gezeceğiz. Özellikle iç mimarlık kanalları çok değişik açılardan evleri gezdiriyorlar. Bu sefer emlakçı gözüyle ev gezeceğiz. Şu anda Park Alyans konutlarındayız. 4,5+1 bir portföyün çekimindeyiz. 209 metrekare net, kuzeydoğu cepheli bir dairedeyiz. Buranın en güzel özelliği tabii ki muhteşem manzarası. Alacaatlı'yla Yaşam Kent'in bağlandığı noktadayız. Son dönemlerde hepimizin istediği tüm özellikler var. Kapalı otopark, sosyal tesis, açık otopark, yerden ısıtma sistemi, akıllı ev sistemi. Beklediğimiz tüm özellikler bu dairede mevcut. Şu anda dairenin mutfağındayız. Burası 28 metrekarelik bir mutfak. Park Alyans'ın da en sevdiğim özelliği nötr renkler kullanmaları. Mutfak dolaplarında gördüğünüz gibi. Bu da her beğeniye hitap edebiliyor. Renklendirmek isteyen çok küçük dokunuşlarla renklendirebiliyor ya da böyle modern, sakin bir eviniz oluyor. Kiler dolabı var, çok güzel bir kiler dolabını göstereyim örnek olarak. Franke ankastre set var, ocak, fırın, davlumbaz. Bu daireye özel yaşam alanı var. Burası oturma odası olarak, yemek odası olarak kullanılabilir. Terası açılıyor, aynı terası açılıyor. Dairenin salonu 34 metrekare, 6 metre tavan yüksekliği var ve bir galeri boşluğu var. Bu da çok sevdiğimiz, çok özel dairelerde olan bir özellik. Kuzey-doğu cephe aslında kuzey alıcılarımız için ilk başta korkutucu gelse de hani hep aklımızda güney cephe dairelerin daha şerefiyeli ve daha kullanışlı, daha sıcak olduğu öyle bir bilgi vardır. Ama son yıllarda yapılan evlerde kuzey cephe, özellikle de kuzey-doğu cepheyi oldukça öneririm. Neden derseniz, ısınmayla, ısıtmayla ilgili bir sorunu olmayan yeni nesil evlerde kış ayları zaten hiçbir şekilde bir ısınma problemi yaşamıyorsunuz. Yaz aylarında da öğlene kadar, öğlen 12-1'e kadar yeterli güneşi alıyorsunuz. Öğleden sonra da o aydınlıkla birlikte herhangi bir bunalma, aşırı sıcak sıkıntısı yaşanmamış oluyor. Güneybatı ve güneydoğu cephelerde Yüksek katlarda, bu kat gibi 25-26. Katlarda binalar artık sera etkisi yaratmaya başladığı için normalden de daha yüksek sıcaklıklar sebebiyle sıkıntılar oluşabiliyor. O yüzden kuzeydoğu cepheye bence kesinlikle bir şans verin. Kış aylarında sıcaklık sorunu yaşamadığınız, yaz aylarında da oldukça serin bir daire oluyor ve aydınlık sıkıntısı da yaşamıyorsunuz doğu cepheden dolayı. Evin akıllı ev sisteminden de bahsetmek istiyorum. Bu benim de kullandığım bir panel. Oldukça da güzel bir sistem. Burada sitedeki tüm kameraları görebiliyorsunuz. Yerden ısıtma derecenizi ayarlayabiliyorsunuz, ısıtmanızı kontrol edebiliyorsunuz. Bu da çok efektif bir sistem. Şöyle çalışıyor. 23 derece, 24 dereceye ayarlıyorsunuz. O dereceye getirene kadar ev kendi kendini ısıtıyor. O derecede artık ısıtmıyor. O sıcaklıkta tutmaya çalışıyor. Bu da oldukça verimli bir sistem. Bunun haricinde kendi kişisel ihtiyaçlarınıza göre senaryolar oluşturabiliyorsunuz. Bunu sisteme bağlayabiliyorsunuz. Mesela bu daire 6 metrelik tavanlı bir daire. Dolayısıyla muhtemelen elektrikli perdeler gerektirecek. Bu sistemi kurduktan sonra akıllı ev sisteminize bağlayabiliyorsunuz. Cep telefonunuzdan perdenizi açıp kapatabiliyorsunuz. Dairenin üst katındayız. Bu dairede dairenin üst katına çıkan bir merdiven yok. Yapılmamış durumda. Bu aslında eksi bir özellik gibi görünse de merdiven bir ev için önemli bir mobilya, bir aksesuar. Aslında bence her şey dubleks konutlarda. Dolayısıyla alıcımız kendi isteğine, zevkine göre çok modern de çalışabilir, daha klasik ahşap da çalışabilir. Bu tamamıyla kullanıcının zevkine bırakılmış durumda bu evde. Bu katta 3 tane yatak odası var. Yine ebeveyn banyolu bir ebeveyn yatak odası ve 2 tane de yatak odası var. Bir genel banyosu var. Üst katın planı da bu şekilde. Bu daire 26 katlı bloğun 25. ve 26. katında, katta tek daire, dubleks bir daire. Dubleks dairelerde genellikle alıcılarımızın istekleri ebeveyn banyolu bir yatak odasının alt katta olması oluyor. Çünkü misafir, anne babalar ya da yardımcılar için bu çok önemli ve kritik bir nokta. İşte bu dairede de ebeveyn banyolu bir yatak odası alt katta mevcut. Ayrıca ikinci bir terası var bu odanın. Hemen gördüğümüz cadde Alacaatlı'nın ana caddelerinden biri. Toplu taşımanın da geçtiği bir cadde. Şu anlamda çok güzel Park Alyans konutları. Hem çok merkezdeyiz, toplu taşımaya çok yakınız, hem de içinde sakin ve sessiziz. Bu da oldukça güzel bir özelliği sitenin. Aynı zamanda bir de düzlükteyiz, engebeli bir alanda değiliz. Bu da çok önemli, çok kıymetli. Önemli okullara, iyi okullara çok yakınız. Alacaatlı bölgesi okul anlamında da göç alan bir bölge. Benim çok iyi bildiğim Doğa Koleji, Beştepe Koleji çok yakın. Arabayla birer dakika uzaklıkta, 1-2 dakika uzaklıkta. Güven Çayyolu yine bu bölgede. Üniversiteler yine çok oldukça yakın. Dolayısıyla hem merkezi Hem site yaşamı, site özellikleri hem oldukça sakin hem de dairenin mevcut özellikleriyle oldukça güzel bir portföy. Bu güzel portföye benimle birlikte eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.